Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Adaylık başvurusu yapan İnce, Kılıçdaroğlu'na meydan okudu. Pes etmeyeceğim. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Yüksek Seçim Kurulu'na Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili seçiminde Cumhurbaşkanlığı adaylığı için başvuru yaptı. Kimse pes edeceğimi zannetmesin diyen İnce, %30'dan fazla oy alacağız. Seçim ikinci tura kalacak. İkinci turda da %60'ın üzerinde oyla Cumhurbaşkanı seçileceğim dedi. Türkiye'de bir troll ordusu bulunduğunu, bunların kendisine sataştıklarını, iftira attıklarını, küçük düşürmeye çalıştıklarını savundu. Seçimi kazanacaklarını söyleyen İnce, bugün oy oranımız 19-20'lerde dedi. Kampanya sürecinde bazı adayların oyunu arttıracağını, bazılarının da düşüreceğini belirten İnce, biz bu kampanyayı 30'un üzerinde bir oyla tamamlayacağız. Seçim ikinci tura kalacak. İkinci turda da %60'ın üzerinde bir oyla Cumhurbaşkanı seçileceğim. Bunu da herkes görecek diye konuştu. İnce, seçim kampanyası boyunca projelerini anlatacağını ifade ederek, daha önce depremi ülkenin beka problemi olarak anlattığını ancak dinlenmediğini de söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.